Değerli dostlar, cümleten selamun aleyküm. E, bu dersimizde i'rabla alakalı e, konuları ayetler üzerinde anlatmaya çalışacağız. Yani ayetlerin kelime kelime i'rabını yapmaya çalışacağız inşallah. Bu şekildeki derslerimizde bir veya vakit kalırsa iki tane ayetin i'rabını anlatacağız. Sizler için i'rab konusunun halledilebileceği güzel ve faydalı bir ders olması temennisiyle dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tu'assir. Rabbi temmim bil hayr. Önce ayetimizi okuyalım arkadaşlar. Daha sonra mana verelim ve en sonda kelime kelime i'rabını anlatmaya çalışalım. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ardi kâlû innemâ nahnu muslihûn. Elâ innehum humul mufsidûn velâkin lâ yeş'urûn. Sadakallahul azim. Ve izâ qîle denildiği zaman kime? Lehum onlara. Onlara ne denildiği zaman la tufsidu fil ardi yeryüzünde bozgunculuk yapmayın, yeryüzünü ifsada uğratmayın denildiği zaman kalu onlar ne derler? Ne derler? İnnemâ nahnu muslihun dedikleri şey bu. Bizler innema nahnu muhakkak bizler muslihun, ıslah edenlerdeniz, yeryüzünü düzeltenlerdeniz derler. Ela dikkat edin, haber veriyorum size kullarım diyor Rabbimiz. İnnehum böyle diyenler var ya, muhakkak tekit ediyor. Bir inne ile tekit ediyor. Yine yetmiyor, bir de hüm zamiriyle tekit ediyor tekrar. İnnehum muhakkak onlar hümül müfsidun, işte fesada uğratanlar, ifsad edenler, bozgunculuk çıkaranlar hüm onların ta kendileridir. Velakin fakat la yeş'urun onlar farkında değiller, bunu anlamıyorlar. Vav, buradaki vav arkadaşlar atıf harfi olan vav'dır. Atıf harfi olan vav. E, atıf harfi ne işe yarar? Bazen bir kelimeyi kendinden önceki kelimeye bağlar veyahut da bazen bir cümleyi kendinden önceki cümleye bağlar. Yani bu, yani bu cümle diğer cümleyle alakalı ilgili bir cümledir anlamında. Bir de vav-ı istinafiye dediğimiz arkadaşlar, vav-ı istinafiye kendinden önceki cümle ile bir bağlantısı yok. Ondan bağımsız olarak ancak hani parça içerisinde geldi, ondan sonra geldiği için Mana itibariyle onunla ilgisi yok ama farklı bir cümle anlamında kullanılan vav vardır ki biz buna Arapçada vav-ı istinafiye, temyizden gelir, ara cümle, yeni cümle anlamında kullanılır. İza müzari fiili cezmetmeyen şart edatımızdır. Şart edatı sükün üzerine mebnidir. Bazen mazi fiille gelir, bazen müzari fiilin başına gelir. İza geldiği zaman kendisinde bir şart cümlesi, İza gıyle burada şart cümlesi olur ve bir de cevap cümlesi, kalu da burada cevap cümlesi olarak gelir, gelebilir. Ancak dikkat edelim, bazen iza arkadaşlar herhangi bir şarta bağlı olmaksızın, ne demek şart? Erken yatarsan erken kalkarsın dediğimizde kişinin erken kalkması hangi şarta bağlı? Erken yatması şartına bağlı. Dersine çalışırsan yüksek not alırsın. Yüksek not alması hangi şarta bağlı? Dersine çalışmasına bağlı. Bu şekilde de gelebilir. Ancak bazen de herhangi bir şarta bağlı olmaksızın zaman ifade etmek için kullanılır. Ki burada bu bağlamda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Burada bence bir şart ve cevap yok. Bir şarta bağlı olmaksızın zaman ifade etmek için. Ancak bu zaman belirli bir gün, hafta, ay ile kayıtlı, sınırlı değil. Böyle bir sınır yok. Sadece bir zaman anlamında kullanılmış. Biz burada şart edatı diyeceğiz arkadaşlar. Sükün üzerine mebni diyeceğiz. Denildiği zaman, bu denilen şeyin işte bugün, yarın, şu gün bu anlamı yok. Kıyamete kadar. Bunu hep diyebilirler. Fesat edenler hep bu şekilde diyebilirler. Belirli bir zaman ile sınırlı değildir. Tekrar ediyorum. İza cezmetmeyen şart edatıdır. Sükün üzerine mebnidir. Burada zaman ifade etme anlamında kullanılmıştır. Gıyle, gale olan mazi fiilin meçhul sığgasına gelmiş halidir. Her mazi, e, malum fiile biz bir fail ararken meçhul fiile de biz bir naibu fail ararız. Mutlaka malum olarak gelen ister mazi olsun ister müzari ister emir fark etmez. Malum olan bir fiile, yani etken bir fiil, faili belli olan fiil anlamında bir fail arayacağız. Faili belli olmayana da naibu fail arayacağız Arapçada. Gıyle meçhul fiildir. Mazi olduğu için tabii ki burada fetha üzerine mebnidir. Mazi fiiller mebnidir çünkü. Lehüm, burada lam harfi ceri var ve bir de hüm zamiri var. Lam harfi ceri hüm zamirini cer etmiştir. Car mecrur diyoruz. Ancak zamir mebni olduğu için bu cer alameti nedir? Mahallidir. Mahallen mecrur diyoruz. Peki lehüm kime denildi? Veya kime denildiği zaman onlara. O zaman buradaki lehüm kime sorusunun cevabı olduğu için mef'ulun bih gayri sarihtir değil mi? Mef'ulun bih Gayri sarih ve e, harfi cerli geldiği için irabı da mahallidir. Mahallen mansuptur. Şöyle düşünmeyin arkadaşlar. Burada mahallen mecrur dediğiniz hocam, burada mahallen mansup dediğiniz. Benim burada mahallen mecrur dediğim hüm zamirinedir. Hüm zamirini harfi cer cer etmiştir. Hüm zamir olduğu için e, buradaki açık bir isim gelmediği için arkadaşlar, mebni bir kelime geldiği için cer alameti mahallidir. Ancak lehum ifadesi ise gıyle olan naib e, meçhul fiilin mef'ulün bih gayri sayın kime denildiği zaman onlara. Lehum kelimesi mahallen mansuptur. Mef'ulün bih gayri sarih. Onlara ne denildiği zaman, evet, temizleyelim arkadaşlar biraz şey olmasın. Onlara denilen şey ne? La tufsidu filer. İşte buradaki kıyle olan meçhul fiilin naibu faili bu cümledir. Cümle olarak geldiği için de mahallen merfudur. Çünkü fail ve naibu fail merfuat grubundandır. Cümle olarak geldiği için mahallen merfu denilen şey bu. La burada nedir? La, la-i arkadaşlar nahiyedir. Müzari fiili nehyeden la. Bir la-i nafiye var. La-i nafiye nefyeden la. Bir de la-i nahiye var. Nehyeden ya. La-i nafiye müzari fiilin başına geliyor, herhangi bir sığgada değişiklik yapmaz. Ama la-i nahiye müzari fiilin başına geldiği zaman onu ne yapar? Cezmeder. Eğer bu mesela müfret olsaydı la tufsid, tesniye olsaydı la tufsida, cemide la tufsidu. Yani tesniye ve cemide cezim alameti olarak nunlar düşer. Müfredinde de sükün gelir arkadaşlar. Çünkü la olmasa efsede yufsidu tufsidu la tufsid la tufsida tufsidani idi tufsidune la tufsida la tufsidu. Cezim alameti olarak nun düşmüştür. Zaten bu sığga nehi hazır sığgasıdır. Nehi hazır ne demek? Bir şeyin yapılmamasını emrediyor. Yapma, etme anlamında yapmasınlar. Yani fesada uğratmayın sizler. Ee, la tufsidu. Evet, nehi hazır lamıdır. Müzari fiili cezmeden lamdır. Cezim alameti olarak nunun düşmesidir. Nun düşmüştür. Peki bu fiilin faili kimdir? Buradaki vav'dır arkadaşlar. Vav buradaki fiilin failidir. Vav ile, evet, vav nedir? Faildir arkadaşlar burada.
Peki fil ardı arkadaşlar, fil ardı'yı burada e, fail olan vav'dan şibih cümle hal yapabiliriz. O sizler ne olduğunuz halde, yeryüzünde bulunduğunuz halde şibih cümle hal mahallen mansup diyebiliriz. Veya yani bilemiyorum, mef'ulün fih diyebilir miyiz? Bana hal daha uygun geldi ama nerede bozgunculuk yapmasınlar? Yeryüzünde. İfsat etme fiilinin nerede? Mef'ulün e, fih de diye dersek eğer o zaman harfi cerle mecrur mahallen mansup. Ama mesela sizler ne olduğunuz halde, yeryüzünde bulunduğunuz halde bu şekilde de hal e, denilirse o zaman da mahallen yine harfi cerle mecrur mahallen mansup diyeceğiz. Çünkü hem mef'ulün fih hem de hal mansubat grubundandır. Sanki burada sahibul hal olan vav'ın şibih cümle olarak gelen halini söylüyor. Ne haldeyken? Yeryüzünde bulunduğunuz zaman, bu haldeyken anlamında. Ama mef'ulün fih de denilebilir gibi geliyor bana. Peki galu derler. Evet, galu derler. Yani burada e, şart cümlesi, cevap cümlesi bu şekilde de diyebiliriz. Bu şekilde de kabul edilebilir. Biz bu şekilde dediğimiz zaman onlar da cevaben ne derler? Bu şekilde, evet, bu şekilde de denilebilir. E, cevap cümlesi. Peki gâle fiili nedir? Gâle, gâle, gâlu mazi fiilin cemi müzekker olarak gelen sığgasıdır ve faili buradaki vav'dır. Ötre üzerine mebnidir. Gâle ötre üzerine mebni, faili vav'dır. Onlar neyi derler? İnnemâ nahnu muslihun. Biz işte ıslah edenlerdeniz. Bu cümle gâle fiilin mekulu kav dediğimiz söylenilen söz şey anlamında mef'ulün bih olarak cümle olarak gelen mef'ulün bihtir arkadaşlar. Cümle olarak geldiği için mahallen mansuptur. Mahallen mansup cümle olarak gelmiştir. İnne kendi içerisinde irab edecek olursak ismini nasb, haberini raf eden edatlardan normalde inne bir isim ve bir haber aramamız lazımken buradaki ma arkadaşlar mai kafedir. Mai kafe. Yani buradaki e, inneyi belirli bir kısma sınırlıyor. Yani muhakkak e, şu kısım böyle diyenler anlamında hasrediyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu ma inneye geldiği zaman inneyi amelden bozuyor. İnnenin amel etmesini bozuyor. Ne demek bu? Yani ma'dan dolayı inne isim ve haber alamıyor kendisinde. İsim ve haber alamıyor ma'dan ötürü. Biz bu ma'ya ma'yı kafe diyoruz arkadaşlar. Hasır ma'z, hasrediyor. Bu söylenen sözü belli bir kesime, belli bir kısma e, hasrediyor. Yani herkese değil de belli bu şekilde söyleyenler anlamında.
E, hasrediyor. İnnemâ nahnu, muhakkak biz. Yani inne olsaydı o zaman buradaki biz çok ucu açık olabilirdi. Yani kim? Ama işte buradaki ma ile bu biz e, e, fi zamirini belli bir kısma hasrediyor, sınırlıyor. Bu anlamda. Nahnu burada müptedadır. Müpteda, muslihun ise onun haberidir arkadaşlar. Müpteda e, zamir olduğu için tabi müpteda ve haber fiil ve fail gibi merfuat grubundandır. Zamir olduğu için i'rabı mahallidir. Mahallen merfudur. Cemi müzekkerdir. O yüzden haberi de buna uygun olarak cemi gelmiştir. Cem, e, ve haber de arkadaşlar cem müzekker salim sığgasında geldiği için raf alameti vav'dır. Bu zamir olduğu için mahallen merfudur. Muslihunsa lafzen vav ile merfu olarak gelmiştir. Ela, dikkat edin, burada tembih harfidir arkadaşlar. İnnehum, inne isminin nasb haberini rafeden edatlardan, hüm innenin ismidir ve e, zamir olduğu için mahallen mansuptur. İnnenin ismi mansubat grubundandır. Mahallen mansuptur. Buradaki hüm arkadaşlar zamiri fasıldır. Zamiri fasıl, iki marife kelime arasına gelen zamir zamiri fasıldır. Bakın buradaki hüm de marifedir. El müfsidun zaten zamiri fasıl gelebilmek için buradaki haberi eliflam ile marife yapılmıştır. Araya gelen hüm zamiri fasıldır ama tekit etmek için gelmiştir. İnnehum humul müfsidun. Muhakkak onlar, işte onlar, yani sakın aklınıza başka kimse gelmesin. Tekit ediyor Cenab-ı Hak burada. Onlardır fesada uğratanlar anlamında. Hüm burada tekit olarak gelmiştir. Birinci hümü innenin ismi dedik. İkinci hüm zamir fasıl ve tekittir. Tekit olarak gelmiştir. El müfsidun da burada innenin haberidir. Ve innenin haberi merfuat grubunda olduğu için cem müzekker salim sığgasına gelmiştir. Vav ile merfudur. Vav ile merfudur. Vav yine atıf harfimiz. Lakin arkadaşlar yine atıf istidrak anlamındaki atıf e, edatımızdır. İstidrak anlamındaki. Ve lakin la yeş'urun, onlar anlamazlar. Buradaki la la'in nafiyedir. La'in nafiye, olumsuz anla yapan la'dır. Şe'ara yeş'uru. Şe'ara yeş'uru sülasi mücerredin birinci babından cem müzekker salim sığgasında gelmiştir. La yeş'urun. Ee, evet. Bunun faili buradaki vav'dır arkadaşlar. Faili de buradaki vav'dır. Ne dedik? Her fiile bir fail lazım. Faili buradaki vav'dır. Onlar anlamazlar. Peki kaç dakika oldu? on beş dakika. Burada bitirelim arkadaşlar. Çok uzatmayalım. Diğer videomuzda inşallah şu diğer ayetlerden devam ederiz.